Merhaba sevgili öğrenciler. Hello. Bugün sizinle birlikte ikinci sınıfın 4. ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede sayıları işleyeceğiz. Sayıların İngilizcesine biz numbers diyoruz. Numbers. Okay. İlk sayımızdan başlayalım. One, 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 two, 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 three, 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 four, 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 five, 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 six, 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 seven, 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 eight, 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 nine, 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 10, 10, 10. Evet, bugün 10'e kadar, yani 10'a kadar işleyeceğiz sayılarımızı. Daha doğrusu bu yıl. Gelecek yıl 20'ye kadar da göreceğiz. Şimdi hemen nasıl yaş sorulduğunu öğrenelim. Birisinin yaşını sorduğumuz zaman "How old are you?" diye sorarız. How old are you? How old are you? Cevap verirken de iki şekilde cevap verebiliriz. Birincisi "I am 8 years old." Eğer 8 yaşındaysan tabii. Mesela 9 yaşındasın diyelim. I am 9 years old. Ya da sadece yaşını söyleyebilirsin. I am 8 ya da I am 9, 9 ise. 10 yaşındaysan I am 10 ya da I am 10 years old diyebilirsin. Evet, bazı sınıf eşyalarını, sınıftaki bazı eşyaları görelim. Board, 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 board tahta demek. Table, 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 masa. Desk, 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 sıra. Ruler, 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 cetvel. Pencil case, pencil case, pencil case, kalemlik ve pencil, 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 kalem ama silinebilen kalem, tamam mı? Kurşun kalem mesela, uçlu kalem. Bunları biz pencil diyoruz. Çünkü silinebiliyor.
Diğer sınıf eşyalarını görelim. Crayon. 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 Boya kalemi. Pen. Pen. Pen tükenmez kalem. Mürekkepli kalem. Tamam mı? Pen. Pen. Notebook. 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 Notebook defter. Çünkü not alabiliyoruz, değil mi? Not aldığımız şey nedir? Notebook'tur. Notebook. Chair. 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 Chair sandalye. Chair. Book. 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 Book kitap. Notebook defter. Book kitap. School bag. School bag. School bag. School bag okul çantası. Okay. Ve son olarak çocuklar, kaç tane var soru cümlesini bu hafta bu ünitede göreceğiz. Nasıl soruyoruz o zaman kaç tane diye? How many? How many kaç tane demek. Kaç tane kitap var diye sormak için ise how many books are there diye soracağız. How many books are there? Cevap verirken de çok basit. There are diye cevap vereceğiz. There are three books. There are three books. Eğer bir kitap varsa ya da bir tane varsa o zaman da there is deriz. There is one book. One book. Dikkat ettiyseniz how many'den sonra kullandığım kelimenin sonuna S takısı koydum. S harfi, değil mi? Bu harf bu kelimenin çoğul olduğunu gösterir. Yani book kitap iken books kitaplar anlamına gelir. Aynı şekilde 3 kitap derken three books diyoruz. Yani birden fazla olduğu için book'un sonuna S takısı koyduk. Books oldu. Siz de aynı şekilde başka cümleler yazıp cevaplar üretebilirsiniz. Ama dikkat edin, birden fazla ise there are, bir tane ise there is koyuyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Gelecek ünitede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve merak ettiğiniz şeyleri yorum atmayı unutmayın. Açıklamalar bölümünde bir tane soru soracağım. Onun da cevabını yine yorumlar kısmında yazın. Hepinize cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Take care. Goodbye. See you.